Bana bunu yapamazsın. Ne yapalım? Ha. Dur. Al, gel, yan. Bunu bana yapamazsın. Dur bak inşallah. Ben hayatımda böyle ellik görmedim. Allah'tan yarın ben sana ellik vermedim. İlkokulumda. Ha? E senin elinde ellik miydi? Sen ellik diye başladın. Hadi ya. Oh, aha, geliyor. Al sana Roma. Araya reklam aldım.
Aleykümselam.
Oynayacağım mı şimdi? Nerede o be? Ya eşler bomba. Bana ben de roman aşkına yapacağım.
İskele bayağı bir kalabalık.
Beni.
İskelede oturup dinlenen, sohbet eden, balık tutan, denize giren, müzik çalıp oynayan dolu.
Hayır bana bak güzel bana. Hayır bir şey söyleyeceğim. Güzel çıkmış İnşallah aramdan buramdan frikik vermemiş.
Evet, her yerden insan var.
Bana bak sende yok mu öyle?
80'li 90'lı yıllarda biz de yüzüyorduk. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar.
Bugün gündüz bir canlı yayın yaptım. Denize gitmiştim. SSK sitelerin o tarafa. Şimdi benim ne zaman canlı yapacağım ben de bilmiyorum açıkçası. Nasıl söyleyeyim? Yani bunu örgütlememiz, organize etmemiz lazım. Yani nasıl yaparız? Bunu nasıl duyuralım? Nereden duyuralım? Şöyle yapalım. Şu an 12 kişi izliyor. Facebook aşağı yukarı hepinizde var. Facebook Şarköy 59 grubumuza duyuralım. Canlı yayın yapacağımız zaman saat verelim orada. Duyuralım. Oradan takip edin. Canlı yayınlarımızı oradan duyurduğumuz zaman canlı yayınımıza katılırsınız. Hatta Şarköy 59 Facebook grubumuzda canlı yayınımızın linkini de paylaşalım. Orada gördüğünüz zaman tıklar izlersiniz diye düşünüyorum. Zaten paylaşıyorum yani. WhatsApp grubumuzda paylaşıyoruz. Bak yüzenleri görün. Facebook Şarköy 59 grubumuzda paylaşıyoruz. Orada da takip edebilirsiniz.
Ha onlar, bunlar büyük abiler. Bunlar birbirine girebilir. Bunlar büyük abi. Küçük abiler giremez. Çocuklar için tehlikeli babaanne.
Evet, biraz dolaşalım. Şöyle bir iskele ucuna doğru gidelim. Oradan dönelim. Bayağıdır dışarıdayım. Buraya da bir şeyler yapılıyor. Bugün başladılar.
Hala kokuyor.
Amca çık oradan da ben geçeyim. Gözünü çapanayım. Çekil. Düşmeden geçelim şuradan.
Köfteci Ramiz. Köfteci.
Oo canım benim.
Ne yapıyorsun?
Sağ olasın. Demir.
Hayatını yaşıyorsun ha.
İyi yavrum, sen iyisin.
Allah'a şükür.
Kendine iyi bak.
Aynada bakıyorum bazen.
Hadi bakayım.
Değil mi? <laughs> Allah ya.
Ver, ver bizi, ver.
Veriyor, veriyor. Canlı canlı, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Burada gördüğünüz mekanların çoğu zaten dolu. Evet. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz şarkı için kardeşim.
Ferhat'ın şirini, Leyla'nın Mecnun'u. Aşıklar çıkmazı, içinde ben yandım. Bir sokak lambası.
<laughs> Evet, biraz öyle ya. Tek elden bisiklet kullanıp, tek elden çekim yapıp, aynı anda yorumlarınızı takip edip, aynı anda birçok işi yapıp sizlere şarkıyı yaşatmaya çalışıyoruz. Daha ne yapayım? Börek mi açayım size? Bakın şu güzelliklere, canlılıklara, mekanlar dolu. Şarköy cıvıl cıvıl. Şarköy özleyenler Az kaldı diyelim. Ben de buradan yavaş yavaş kaçayım artık eve ya. Survivor bitmiştir herhalde. Evet değerli arkadaşlar, canlı yayınımızı burada bitirelim. Rahat rahat evimize gidelim kaza bela yapmadan. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.